Burada arkadaşlar birinci cümleye baktığımızda X cismi sıvıda kabın dibine kadar gittiği, orada dengeye geldiği söylenmiş, tamamen battığı söylenmiş. İkinci cümlede M kabında biriken sıvının 10 cm3 olduğu, L kabında 20 cm3 biriktiği söylenmiş. Dolayısıyla arkadaşlar bırakılan cismin hacmi 20 cm3'lük artış meydana getirmiş ve 30 cm3'lükte bir taşma meydana getirdiğine göre cismin hacmi 50 cm3'tür. Buradan cismin öz kütlesini D eşittir M bölü V ifadesinden bulabiliriz. Kütlesi 100 gram olduğu bize söylenmiş. Hacmini de biz 50 cm3 olarak bulduğumuza göre öz kütlesi 2 gram bölü santimetre küptür. X cisminin hacmi 30 cm3'tür yargısı yanlıştır. X'in birim hacminin kütlesi yani öz kütlesi 2'dir. Bu doğrudur. Bunu bulmuştuk. Üçüncüsü de doğrudur çünkü M bölü V yaptığımızda 10 bölü 5 2 yapar. Yani öz kütlesinin 2 olduğunu buradan da görebiliriz. Cevabımız 2 ve 3'tür. Birinci hipotez, kılcal borularda sıvının yükselme miktarı sıvının cinsine bağlıdır. Sıvının farklı cinslerde olduğu çiftlere baktığımızda arkadaşlar KM çifti de olabilir, LN çifti de olabilir. Çünkü kesit alanları sabit tutulan ancak sıvının cinsini değiştirildiği örnekler bunlardır arkadaşlar. İkinci hipoteze baktığımızda sıvının yükselme miktarı kılcal borunun kesit alanına bağlıdır. Burada da sıvının cinsini değiştirmememiz, sabit kalması gerekir ancak kesit alanının değişmesi gerekir. Buna en uygun tek seçenek zaten burada 1 ve 4. kaplardır. Yani K ve N'dir arkadaşlar. K ve N'nin olduğu seçenekler zaten burada B ve D'dir. Ancak D seçeneği bizim birinci şartımızı sağlamadığı için doğru cevabımız burada B seçeneğidir. Ahmet K cisminin şekil 1'de kaba, L cismini şekil 2'deki kaba, M cismini şekil 3'teki kaba yavaşça bırakıyor. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Burada arkadaşlar cisimlerin kütleleri bize eşit olarak verildiğine göre, öz kütle sıralaması da K, M, L şeklinde verildiğine göre hacimler sıralaması bunların tersidir. Çünkü öz kütlesi büyük olanın hacmi küçük olur. Şimdi burada arkadaşlar birinciye baktığımızda K'nın taşırdığı sıvının hacmi, L'nin taşırdığı sıvının hacmine eşittir ifadesi yanlıştır. Çünkü sıralamayı bu şekilde söylemiştik. Yani L en büyük hacme sahiptir. Dolayısıyla L'nin taşırdığı sıvı hacmi en büyük olması gerekir. İkinciye baktığımızda L'nin taşırdığı sıvının ağırlığı M'nin taşırdığı sıvının ağırlığından büyüktür ifadesi kesin değildir arkadaşlar. Doğru olabilir. Çünkü L hacim olarak en büyük hacme sahip cisim olsa da L'nin taşırdığı Y sıvısının öz kütlesi arkadaşlar burada en küçük öz kütleye sahiptir. Dolayısıyla hangisinin daha ağır olduğunu burada kesin olarak söyleyemeyiz. Üçüncüye geldiğimizde M cismi ağırlığından daha az miktarda sıvı taşır ifadesi kesin doğrudur. Çünkü batan cisimler arkadaşlar bir sıvı içerisine batan cisimler kendi ağırlığından daha az miktarda sıvı taşırırlar. Her zaman kural budur. Cevabımız yalnız 3'tür.
Beyaz renkli çiçekleri kırmızı, yeşil ve mavi renge dönüşmesini sağlayan etmen aşağıdakilerden hangisidir? Burada olan, gerçekleşen olay arkadaşlar kılcallık olayıdır. A seçeneğine baktığımızda kumaşa damlayan boyanın kumaşa dağılması da yine kumaşın iplikçikleri arasındaki kılcal boşluklara sıvının ilerlemesidir arkadaşlar. Sıvının emilmesidir. Bu da kılcallık olayının bir sonucudur arkadaşlar. Aradığımız cevap budur. Suyun musluğun ağzında damla şeklini alması kohezyon etkisinin bir sonucudur arkadaşlar. Civa yere döküldüğünde civanın kürecikler halinde olması yine kohezyonun bir sonucudur. Çay bardağı ve tabaktaki sudan dolayı çay tabağına yapışma olayı adezyon sonucudur. Su örümceğinin su üzerinde batmadan yürümesi kohezyonun bir sonucudur. Kılcallık değildir. Cevap A'dır.